Gelin isterseniz bu gerilimin öte yakasına, Rusya'ya gidelim. Denis Denisov, araştırmacı bir isim şu anda karşımızda. Denis Bey, siz ne düşünüyorsunuz? Rusya açısından baktığınız zaman Ukrayna ile kriz nasıl okunuyor orada?
Ну, в настоящий момент мы можем говорить о Россия заняла
Rusya'nın Ukrayna ve Donbas'taki ihtilafa yönelik ilkesel bir tutum takındığını söyleyebiliriz. Bu tutum hem Rusya Devlet Başkanı hem de diğer devlet yetkilileri tarafından sık sık vurgulanıyor.
относительно Украины и относительно конфликта Донбасса. Это постоянно президент
Normandiya formatında yeni inisiyatiflerin ve yeni görüşmelerin sadece devlet liderlerinin son kez bir araya geldikleri 2019 yılı Aralık ayındaki buluşmada vardıkları anlaşmaların şartlarının yerine getirilmesinden sonra mümkün olabileceği özellikle belirtilmektedir.
в частности, относительно конфликта на Донбассе. Новые инициативы, новые встречи в нормандском формате возможны только после того, как будут выполнены
Şu anda ise Rusya tarafı yeni bir inisiyatif ya da görüşmenin mantıklı ve tutarlı olduğunu düşünmüyor. Bu noktada son derece makul bir gerekçe var. Son yapılan anlaşmada ihtilafa yönelik belirlenen 9 maddeden hiçbiri yerine getirilmedi.
последние встречи глав государств в конце 2019 года.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Ukrayna hükümetinin Rusya'ya yönelik sert, düşmanca açıklamalar yapmaktan çekinmemesine rağmen Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik olağanüstü girişimlerde bulunduğundan bahsedemeyiz.
В декабре по политическому треку
Bildiğimiz üzere uygulanan yaptırımlara rağmen devletler arasındaki ekonomik işbirliği büyümeye devam ediyor.
России воспринимает как проблему Украины, сторона
Öte yandan ilişkilerin siyasi boyutu resmen durmuş halde ve Rusya bu durumun sorumlusunun Ukrayna olduğunu düşünüyor.
подобного действия. Ну и как следствие, международные
Zira Ukrayna'nın eylemleri ilişkileri bu noktaya getirdi. Sonuç olarak açık ve objektif sebeplerden ötürü ikili ilişkiler çatışma, yani iyi olmayan bir seviyede bulunuyor.
плотность информационная, но вместе с тем совершенно адекватной, объективной для сложившейся ситуации.
Denis Bey, bir Kırım meselesi vardı. Bu Kırım meselesi Rusya için hallolmuş, çözülmüş bir mesele mi sizce?
Вопрос Крыма для Российской Федерации
Kırım konusu Rusya açısından kapanmış durumda.
это не вопрос,
Bu konu Rusya'nın müzakere etmeyi isteyip istemeyeceği ya da gelecekte müzakere edilebileceği bir konu değil.
хотела бы обсуждать Россия.
Bir başka husussa Rusya'nın Donbas'taki düşmanlarının Kırım konusuna vurgu yapacağı görülüyor.
Другое дело, что в этом году, по-видимому, акцент будет смещен противника России с конфликта на Донбассе на вопросы, связанные с Крымом.
Şu anda bir üst organizasyon olarak Kırım Platformu adında bir etkinliğin aktif bir şekilde yürürlüğe sokulması bunun bir kanıtıdır. Her ne kadar bu platformun kurulmasında Ukrayna inisiyatif alıyormuş gibi gözükse de Amerika, Türkiye ve bazı Avrupa ülkelerinin bu platforma katılacakları konusundaki açıklamalarını dikkate aldığımızda burada Rusya'ya karşı yeni bir ilkesel jeopolitik oluşumun karşımıza çıktığını görüyoruz.
Тому подтверждение это публично отвечать на подобные вызовы. Потому что мы прекрасно понимаем, что в случае, если диалог начнется вокруг статуса или тема станет основополагающей темой на международной повестке в отношении с Российской Федерацией, то для России это ничего хорошего не означает.
Ve bu konuda Rusya Federasyonu söz konusu girişimlere asimetrik bir şekilde cevap verecektir. Çünkü Kırım'ın statüsü konusunda diyaloğun başlaması ya da bu konunun Rusya ile uluslararası ilişkilerde temel hususlardan biri olması halinde Rusya açısından bunun hiç de iyi bir anlama gelmediğini çok iyi biliyoruz.
Потому что в случае, если под сомнение подвергается территориальная целостность государства, и это государство спокойно прекрасно понимает, опыту, все это ведет
Zira bir devletin kendi toprak bütünlüğünün tartışılmasına sakin bir şekilde yaklaşmasının kendisinin yok oluşuna yol açacağını tarihi tecrübelerden biliyoruz.
Россия очень хорошо.
Ve bunu Rusya çok iyi biliyor.
Так что вопрос Крыма – это очень болезненный вопрос, сложный вопрос для России, но вместе с тем позиция остается однозначной, что ни с кем внешних акторов о Крыме разговора быть не может.
Sonuç olarak Kırım konusu Rusya açısından son derece hassas ve zor bir başlık. Fakat bununla birlikte Rusya, Kırım konusunun dışarıdan hiçbir aktörle görüşülmesinin mümkün olamayacağı ilkesini takip etmektedir.
Tabii aslında Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Ukrayna yok olur açıklaması belki de bugünkü krizi bu kadar tetikleyen bir açıklamaydı. Sizce bu açıklamanın akıbeti ne olur?
Глава российского МИДа уже неоднократно
Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanı bu tarz açıklamaları defalarca yaptı ve bu açıklamalar şu anda Rusya'nın Avrupa Birliği, Ukrayna ve okyanus ötesi muhataplarıyla olan ilişkilerde yaşanan gelişmeler açısından son derece mantıklı ve makul.
сказать, они совершенно логичные и совершенно закономерные для той ситуации, которая сейчас складывается по взаимоотношениям Российской Федерации с европейскими странами, с Украиной, с океанскими.
Maalesef şu anda çok yüksek bir tempoyla artmakta olan bir cepheleşmeyle karşı karşıyayız. Dünyanın tüm ülkeleri açısından bunun son derece tehditkar ve hoş olmayan bir durum olduğunu düşünüyorum.
К сожалению, складывается сейчас такая сверхситуация,
İkili ilişkileri düzenlemek, yapıcı bir ilişkiden öte basit bir diyalog dahi kurabilecek inisiyatifler muhakkak ki dikkat çekecek, değer görecektir.
конфронтация нарастает очень высокими темпами.
Bu tarz inisiyatifler Rusya'da dikkate alınacak ve saygı görecektir.
И это для всех стран на планете, я думаю, весьма неприятная угрожающая ситуация.
Rusya özellikle batıdaki muhataplarının davranışlarını son derece sert bir cepheleştirici, ciddi anlamda Rusya karşıtı olarak algılıyor.
На данный момент говорить о том, что Россия видит какой-то путь, способ нормализовать взаимоотношения в одностороннем порядке точно нет, потому что и любые двусторонние многосторонние отношения – это дорога с двусторонним движением.
Rusya yaptırımlar gibi girişimlerin mesnetsiz olduğunu düşünüyor. Bu aşamada Rusya'nın tek taraflı olarak karşılıklı ilişkileri normalleştirme konusunda herhangi bir yol ya da yöntem gördüğünü söylemek mümkün değil. Zira ikili ya da çok yönlü ilişkiler herhangi bir sonucun elde edilmesi için iki taraflı bir hareketin olduğu yoldur.
Чтобы получился такой результат, ни одна, ни другая сторона должна быть в этом заинтересована.
Bunun gerçekleşmesi için iki tarafın da istekli olması şart.
Россия к этому, в принципе, относится позитивно.
Rusya bu konuya olumlu yaklaşıyor.
Но, с другой стороны, Россия не видит желания и движения со стороны Запада, Украины, многих других стран к тому, чтобы такое движение началось.
Fakat Rusya böyle bir hareketin başlaması açısından batılı muhataplarında Ukrayna'dan ve farklı ülkelerden gerekli isteği ve hareketi görmüyor.
Son olarak bu süreci, bu gerginliği yaratan kim? Ukrayna mı, Rusya mı? Bu gerginlik böyle devam eder mi? Bir savaşa gider mi? Savaş korkusu var mı Rusya'dan baktığınızda?
Ситуация, которая сейчас складывается, точно не приведет к
Elbette şu anda yaşanan durumun herhangi bir büyük savaşa yol açmamasını arzu ediyoruz. Böyle bir çatışmaya müsaade edilmemesi herkesin görevi.
Другое дело, что те заявления,
Öte yandan son zamanlarda Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin resmi yetkililerinden duymuş olduğumuz açıklamalar, ABD-Rusya ilişkilerinde cepheleşmenin kaçınılmaz olduğunu göstermektedir.
сообщения, которые мы постоянно слышим в последнее время от представителей официальной власти Соединенных Штатов Америки, говорят нам о том, что нам не избежать конфронтации
Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya olan baskısını artıracağını görüyoruz ve baskı arttıkça Rusya'nın daha sert bir şekilde karşılık vereceğini çok iyi biliyoruz.
Соединенные Штаты дальше наращивают свое давление на Россию.
Bu durum cepheleşmeyi daha da derinleştirecektir. Öte yandan dün Amerikalı meslektaşlarımla, uzmanlarla ve siyaset bilimcilerle görüştüm.
Прекрасно знаем и понимаем, чем больше наращивается давление, тем будет жестче отвечать сама Россия.
Bana Amerika'nın Rusya ile diyalogtan yana olduğunu ve durumu başka bir taraftan değerlendirmeyi arzu ettiklerini söylediler.
Усугублять ситуацию по конфронтации.
Buna inanmayı arzu ediyorum. Zira Başkan Joe Biden'ın, Blinken, Nuland gibi yetkililerin Rusya konusundaki sert açıklamaları diyalog kurulmasını ciddi anlamda zorlaştırıyor.
С другой стороны, могу вам сказать, что я буквально вчера разговаривал с американскими коллегами, экспертами,
Fakat böyle bir diyaloğun mümkün olduğuna inanmak istiyoruz.
которые говорят, что Соединенные Штаты заинтересованы в диалоге,
Böyle bir diyalog en azından küresel anlamda bir savaşa müsaade edilmeyeceği konusundaki dünyadaki tüm ilişkileri rahatlatacaktır.
попытке понять иную сторону.
Öte yandan böyle bir diyalog dostluk ilişkilerinin temeli olmayacaktır.
Хотелось бы в это верить, что этот диалог может стать основой
Dostluk ilişkileri boyutuna kadar çok aşama var.
отношений.
Böyle bir diyalog normal ve yapıcı ilişkilere zemin olabilir.
Но как минимум нормальных, конструктивных партнерских взаимоотношений.
Denis Bey, çok çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sevgili seyirciler, bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nin bir numaralı gündem maddesi ise ırkçılıktı. Özellikle geçtiğimiz yıl öldürülen siyahi bir ismin mahkemesi bu hafta yapılmaya başlandı. Özellikle geçtiğimiz yıl öldürülen George Floyd'un mahkemesi nihayet bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde görülmeye başlandı. Herkesin gözü kulağı bu mahkemedeyken de Amerika Birleşik Devletleri'nde ise yeni bir ırkçılık tartışması başlamış durumda. Koronavirüsün Çin'den çıkmasından sonra yaklaşık bir yıldır yavaş yavaş büyüyen bu ırkçılık bu sefer Asyalıları hedef alıyor. Özellikle Amerika'nın farklı bölgelerinde yaşayan Asyalılara karşı çeşitli saldırılar, hatta ucu ölüme uzanan katliamlar söz konusu. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz bir masaj salonu katliamı yapılmış ve masaj yapan 6-7 Asyalı hayatını kaybetmişti. Bu hafta ise New York'ta korkunç bir görüntü vardı. İzlediğiniz bu görüntüde annesini öldürdüğü için cezaevine giren ve afla çıkan, 17 yıl yattıktan sonra afla çıkan işte bu siyahi isim bir Asyalı kadını, kiliseye gitmek üzere olan 65 yaşındaki bu Asyalı kadını hiçbir gerekçe yokken senin burada ne işin var, sen bu ülkeye ait değilsin diyerek tekmelemeye başlamıştı. Üstelik hemen bu binanın, yani tekmelemenin olduğu binanın içinde de iki güvenlik görevlisi vardı. Onlar da sessizce kapıyı kapatıp kadını kaderiyle, yediği dayakla baş başa bırakmışlardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu görüntüler aslında Asyalılara yönelik ırkçılığın en somut, en net bir anlamda ete kemiğe büründüğü görüntüler oldu. Bakalım bu görüntüler sonrasında neler yaşanacak, neler olacak. Bu haftanın yine çok konuşulan konularından bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın yeni hazırladığı 2 trilyon dolayındaki bir paketti. Bu ilginç bir paket, Amerika Birleşik Devletleri'nin önümüzdeki 8 yıl boyunca yeniden güçlenmesi, yapılanması, yani özellikle eskiyen altyapısının, yollarının yapılanması, sağlık sisteminin yeniden yapılandırılması için düşünülen bir paketti. Üstelik bu paketin parasının da varlıklı insanlardan vergi olarak alınması planlanıyordu. Bu da çok konuşulan, tartışılan konulardan bir tanesiydi.